Herkese merhaba, ben Zeynep Özkan. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ee, birkaç hafta YouTube videolarıma ara vermek zorunda kaldım. Çünkü Facebook grubu üzerinde bir canlı yayında bir proje üzerine çalıştım. Bu nedenle YouTube videolarıma bir süre ara vermek zorunda kaldım. Biliyorsunuz bir önceki videomda yoyo çalışması, patchwork tekniklerinden yoyo çalışmasını öğrenmiştik. Ve daha sonra yapacağımız çalışmalar yoyodan bir örtü yapacağız ve yelek yapacağız demiştik. Bugün tekrar yoyo yapımını şöyle kısaca bir hatırlayacağız. Eğer hatırlayamazsanız bir önceki videomu tekrar bir göz atmanızı tavsiye ediyorum size. Ve yoyo örtü çalışmasını birlikte bugün yapacağız sizlerle. Evet, biliyorsunuz yoyo çalışırken öncelikle malzemelerimizi hazırlay- hazırlıyoruz ve e, bir tane daire kalıp kullanıyoruz yoyoda dedik ve kumaşlar bulunuyordu. Gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz üzere yoyolarımızın kalıbın kenarından çizdikten sonra ve yoyolarımızın kesimini yapıyorduk şu şekilde gördüğünüz gibi. Ve daha sonra büzme işlemini yaparak yoyolarımızı oluşturuyorduk. Büzme işlemini nasıl yapıyorduk? Kısaca bir tekrar hatırlayalım. Dairemizin kenarından yarım santimetre kıvırarak şöyle bakın geniş aralıklarla bir büzme işlemi yapıyorduk. Şöyle bunu bir önceki videoda daha detaylı görmek isteyenler bakabilirler. Bu şekilde büzüp sağlamlaştırıyorduk. Evet, yoyolarımızı hazırladıktan sonra şimdi size e, örtü tabii ki sizin zevkinize göre değişebilir kullanacağınız kumaş ve renkler. Ben örneğin aynı desenleri şu şekilde bakın şöyle yan yana getireceğim. Dörtlü gruplar halinde şöyle bakın bunları birleştireceğim. Şöyle ve daha sonra bir şerit gibi oluşacak bu yoyolar. Şöyle bakın dörtlü gruplar halinde öncelikle bunları birleştireceğim. Daha sonra oluşan şeritleri tekrar kendi içinde birleştirme işlemi yapacağız ve örtümüzü tamamlayacağız. Şimdi bir birleştirme işlemini yapalım sizlerle. Birleştirmede görüşelim arkadaşlar. Evet, ben öncesinde demiştim size biliyorsunuz dörtlü gruplar halinde aynı renkleri birleştirerek şeritler hazırlıyoruz dedik. Bakın şurada iki yoyoyu bir araya getirdim. Tekrar bunu dört tane yoyo olacak şekilde birleştireceğim. Yoyomuzun şu büzgülü kısmını yüz yüze getirerek şöyle bakın karşılıklı tutuyorum ve ipliğime düğüm atıp içten çıkardıktan sonra yoyomu birleştiriyorum.
Şu şekilde. Tabii pekiştirme işlemimi yapıyorum. Yaklaşık bir santim kadar bu birleştirmeyi yapacağım. İpimizin sağlam olması önemli. Çırpma dikişi diyoruz buna. Çırpma dikişiyle en uygun renkle tabii ki elinizdeki kumaşın, desenin rengine uygun bir ip seçiyorsunuz. Ve birleştirmemizi yapıyoruz. Evet, bitirme noktasına geldim. Şöyle sağlamlaştırıyorum. Tekrar bir kez daha sağlamlaştırıp artık ipimi kesiyorum. Kestikten sonra bakın dörtlü bir grup daha oluştu. Bunlar oluşmuştu, birleştirdim. Şimdi şu iki yoyoyu bakın şu diğer ikili grubu üst üste getiriyorum. Dikiş noktalarını yüz yüze gelecek şekilde iğneliyorum. Şöyle bakın. Tekrar birleştirme işlemini yapacağım. Evet. İpime düğüm attım. Küçük bir düğüm attım. Hafif böyle içeri çekiyorum ve birleştirmeye başlıyorum. Başladığım noktayı sağlamlaştırıyorum. Bitirdiğim noktayı sağlamlaştırıyorum. Evet. Bir kez daha iğnenin üzerinden ipi doluyorum ve sağlamlaştırıyorum arkadaşlar. Tekrar yapayım. Evet. Şimdi diğer tarafı birleştireyim. Bitiminde görüşelim. Evet, bu dörtlü grubu da birleştirdik bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer yoyoların yanına üst üste yerleştireceğim şöyle. Ve birleştirme işlemini dikişler gene bakın karşılıklı getiriyorum. Evet. Birleştirme işlemini yapacağız. Aynı gösterdiğim şekilde ipe küçük bir düğüm atıyoruz. İçeri çektik düğümümüzü ve yoyolarımızı birleştireceğiz. Sizler renkleri farklı kullanabilirsiniz, kumaşı farklı kullanabilirsiniz. Yalnızca kumaşlarınızı yıkayın. Boya atmayan kumaşlar olsun. Evet, bu birleştirmeyi tamamlayayım. Ondan sonra tekrar görüşelim.
Evet, gördüğünüz gibi karar verdiğimiz renklerde dörderli gruplar halinde e, yoyolarımı birleştirdim. Tabii ki siz tamamen farklı bir uygulama yapabilirsiniz. Yani renk renk, değişik değişik renkler, ikili, üçlü gruplar, tamamen farklı renkler, zıt renkler kullanabilirsiniz. Bu sizin zevkinize kalmış bir çalışma. Gördüğünüz gibi önce bu şekilde şeritler halinde hazırlayıp ve birleştirme işlemini yaptık. Bu da arka görüntüsünü şöyle tutmak istiyorum. En uygun renk ip kullanacaksınız ki hem yüzden belli olmasın hem de arkası temiz olsun. Ben daha önce sizler için örtü çalışmasının tabii büyük bir çoğunluğunu tamamladım. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Evet. Şimdi bu son iki parçayı da örtümüze birleştirdikten sonra runner'ımızı tamamlamış olacağız. Örneğin getireceğim. Renk uyumu sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Bu parçayı, şu şeritimi bu başa şu şekilde yerleştireceğim ve birleştirme işlemini yapacağım. Bu şeridimi de getireceğim. Buraya yerleştireceğim. Evdeki kullanacağınız sehpa, masa, kare olabilir, dikdörtgen olabilir, ince şerit olabilir, koltuk örtüsü yapabilirsiniz, yatak örtüsü yapabilirsiniz. Birleştirme işlemini önce yoyolarınızı yapacaksınız, tamamlayacaksınız. Tabii ki elinizdeki kumaş neyse, zevkiniz neyse, kullanım alanınız ne olacaksa buna göre karar vereceksiniz ve yoyo çalışmalarını yaptıktan sonra birleştirme işlemini yapacaksınız. Bakın şöyle tekrar gösteriyorum. Önce birer birer yoyoları birleştirdim, şeritler hazırladım ve o şeritleri sonra tekrar birbirine tutturacağım. Nasıl tutturacağım? Şimdi bakın şöyle çeviriyorum yoyolarımı, yüz yüze getiriyorum büzgülü kısımlarını ve dikişlerimi gene karşılıklı getireceğim. Şöyle yapacağım bakın. İki dikişi, şuradaki dikişleri şöyle karşılıklı iğneleyeceğim ki kayma olmasın. Şöyle. Evet. Dikişleri karşılıklı getirip iğneliyorum. Daha sonra az önce gönder gösterdiğim gibi yoyoları birleştireceğiz. Dediğim gibi siz farklı renkler yapabilirsiniz. Tamamen evinizdeki artık kumaşları değerlendirebilirsiniz. Kare bir örtü yaparsınız, yatak örtüsü yapabilirsiniz. Çok değişik ürünler oluşturmanız mümkün. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde iğneledim. Şimdi gene ipimi hazırladım, düğümümü attım. Yoyonun tersinden şöyle içten çıkarıyorum. Bakın şöyle küçük bir düğüm attım. Düğüm içte kalacak şekilde yoyonun kenarından çıkardım. İpimi içeriye doğru çekiyorum ve tutturma işlemini yapıyorum.
Zaman alan bir çalışma. Dediğim gibi patchwork'ün bütün teknikleri aslında sabır istiyor. Ama zaten bu işi yapan, kırk yamayı seven, kırk yamayla uğraşan kişiler sabırlı kişiler ve büyük zevkle bu çalışmaları sürdürüyorlar diye düşünüyorum. Evet, ben bu şekilde devam edeceğim. Bütün yoyoları tutturduktan sonra örtümün bitmişini beraber göreceğiz. Evet, son birleştirmelerimizi tamamlıyoruz artık arkadaşlar. Örtümüzü bitirmek üzereyiz. Dediğim gibi bu sizin kararınız olacak. İster kare yapın, ister runner yapın, ister koltuk şalı yapın. İhtiyacınız neyse yoyodan çalışma, çalışabilirsiniz. Evet, pekiştirdikten sonra kesiyoruz İpimizi, iğnelerimizi çıkarıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi örtümüz şöyle bir örtelim hatta masanın üzerine şu şekilde. Evet. Hazır oldu örtümüz. Tersini göstermek istiyorum bir şöyle şöyle çevirip. Bakın ters yüzü de, de gayet temiz. Herhangi bir iplik düğüm olmayacak. Çalışmalarınızın lütfen hem önünü hem arkasını çok temiz yapmaya gayret etmeliyiz. Baktıkça içimiz açılsın. Evet. Şöyle tutmak istiyorum. Örtümüz hazır. Evet, örtümüzü tamamladık. Bir dahaki videomuzda YO-YO serisinin üçüncü videosu olacak ve orada yoyo'dan yelek çalışması yapacağız. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere.